Çok güzel be.
Aa! Pas. Düş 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 düş.
Adam da top oynuyor amına koyayım.
Yerden olsa gol be. Bir daha. Bravo!
Furkan gibi yapayım mı?
He.
Seni çok seviyorum Furkan, sana gelsin.
Bir de oyna Arda. Zımbalamayı götüne siksinler.
Vur lan!
Bravo.
Bugün iyi oynuyorsun lan.
bir sıfır.
Güzel.
Kapat.
Hadi Rızım. Bravo.
iki sıfır. Sorun yok.
Vallahi ben zımbalarım.
Kaç?
Ben koyarım. Kaleye oradan.
üç sıfır.
Kaleye oradan.
Bravo! üç bir, üç bir. Oyna bak, topa bak, topa bak.
Yok aman.
Dış.
Buradan öyle olmaz. Oğlum senin.
Bu saniye çok iyisin.
Abi çak. Abi çak.
Tık.
Gel. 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 Gel reis. Çek bak buraya. Bir daha. Gel.
Korner.
Geç, geç, geç. Gel tekrar ikiye bir.
Bas.
Çok iyi.
Hadi.
Hadi be.
Evet. Bravo, çıktık. Çıktık, fazlayız. Bravo, üç iki. Bravo sana, ters köşe.
Gel, gel ortadayım gel. Bak geç.
Pardon beyler. Ah. Efe tek karşıla.
Oy.
dört iki. dört iki. Çok iyi be.
Anne.
Abi ya.
Bana vuralım kadar.
dört üç. Böyle devam, böyle devam.
Hadi hadi hadi. Vur lan. Ya ya.
Bravo. Vur, vur.
Gir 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 Sefa abi.
Şiş tekim, tekim.
Hadi Eyüp yap bunu Eyüp.
dört dört. Bravo. <laughs> Bravo. Berat göbek boş. Bravo. beş dört. Ben biraz kötü attım ama hallettim. beş dört beyler, bozma hadi. Hadi be.
Gel gel. Arkandayım, arkandayım.
Yeah. Yaşlı Çınar İrfan. altı dört. Bravo sana, bırakma, bırakma. Kale hızlı oynaman lazım, hızlı kale.
Ya ya ya.
Oo! Geldim bir daha, bir daha geldim.
Gol var abi.
Oo! <laughs> Aa! Ne bastı lan?
İki maçtır elime vuruyor.
Çok iyisin, çok iyisin. Orada var. Bekle, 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 bekle. Aa! sekiz. Doğru, doğru, devam. sekiz altı. Sıkıntı yok. Bir kişi, bir kişi. Bravo be kale. Bravo be kale.
Bravo sana kale beyler.
Gördün mü? Bunu çekti mi? Bunu paylaş. Barış Alper cosplay.
Aman ormancı.
Çok rahat attı. Bravo Eyüp.